Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Katoliklerin merkezi olan Vatikan, Vatikan'da yolsuzluk bitmiyor. Özellikle kardinallerle ilgili akıllara durgunluk veren iddialar var. Hepiniz çok yakından hatırlayacaksınız. Her yıl dünyanın pek çok noktasında görevli olan kiliselerde taciz, tecavüz işleri, bu bir kısım papazların yaptıkları maalesef ve maalesef sonu gelmez bir hal almış durumda. Şimdi Vatikan'da bir büyük yolsuzluk olayı patladı. Hem de bunu yapan Vatikan'ın başbakanlık seviyesinde görev yapmış bir kardinali. Londra'da lüks bir binanın satın alınması ve fon yatırımı işlemleri sırasında sanıkların, yani bu kardinalin zimmetine para geçirme, görevi kötüye kullanma gibi suçları işlediği ortaya çıktı. üç yüz elli milyon euroluk işlemin Vatikan'a yetmiş üç ile yüz altmış altı milyon euro arası bir kayba neden olduğu hesaplandı. Bu paranın büyük kısmının dünya çapındaki Katoliklerin kiliseye yaptıkları bağışlardan geldiği belirtildi. B B C'nin haberine göre sanıklar arasında en dikkat çeken isim Vatikan'ın en üst düzey mevkilerinde görev almış olan Kardinal Angelo Bucci. yetmiş üç yaşındaki Bucci iki bin on bir iki bin on sekiz yılları arasında Vatikan'da başbakan vekilliği pozisyonuna denk gelen devlet sekreteri vekili olarak görev yapmıştı. Bucci iki bin on sekizden beri de aziz ilanlarından sorumlu kurumun başkanlığını yapıyordu. Papa hakkındaki yolsuzluk iddiaları üzerine Bucci'yi geçen Eylül ayında bu görevden uzaklaştırmış ve kardinallik haklarını da elinden almıştı. Bucci, Vatikan'da mali suçlardan yargılanan ilk kardinal oldu deniliyor. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz. Vatikan dünyanın en zengin devletlerinden bir tanesi, en küçük ve en zengin devletlerinden bir tanesi. Vatikan, Amerikan borsasında yatırımları var. Vatikan dünyanın pek çok noktasında bina olarak sahip olduğu genel evlerden kira alır. Evet, genel evlerden. Vatikan altın alır. Vatikan döviz alır. Borsada oynar. Hisse senetleri alır, satar. Yani Vatikan aynı zamanda büyük bir ticari işletme. Papa'nın başında bulunduğu Vatikan'ın arka planında başka işler var. Her yıl Vatikan'ın bütçesi yapılırken, devletlerin bütçesi vardır biliyorsunuz. Her yıl belirli bir miktarda para papazların, tacizci, tecavüzlü papazların yargılanması halinde mağdurlara ödenmek üzere, taciz, tecavüze uğrayanlara ödenmek üzere tazminat parası olarak bütçede bir para ayrılır. Evet, her yıl. Çünkü bazı papaz ve kardinaller sapıktır.
Ve bunu da Papa da bilir, Vatikan'da, Vatikan yönetimi de bilir ve bütçeye bir para koymuştur. Der ki bu da sapık papazlar, kardinaller için ayrılan paradır. Tacizci, tecavüzcüler için biz tazminat olarak bu paradan ödeyeceğiz derler. Avustralya'da benzer olaylar oldu. Dünyanın pek çok yerinde her yıl bu sapıklıkları bitmiyor bunların. Her yıl ama bakın her yıl. Yüzlerce olay var. Binlerce olay var. Özellikle yetimhanelerdeki çocuklara, anasız babasız kalan, yurtlarda, kilise evlerinde kalan çocuklara istismarlar söz konusu. Bunlar Avrupa'da falan çok konuşulmaz. Çok da bilinmez bunlar. Avrupa medyasında da çok yer almaz. Dünya medyasında da çok yer almaz. Ama Vatikan'la ilgili taciz, tecavüz işleri bitmez. Girin Google'a araştırın. Vatikan taciz, papaz taciz diye arayın Google'a, kendiniz de görebilirsiniz. Akıl almaz olaylar, dehşet, yani insanlık onuruyla, bırakın dini mini, insanlık onuruyla da yakışmayan, akıllara durgunluk veren rezaletler söz konusu. Rezaletler. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu işin dinle falan alakası yok. Hangi dinden olursa olsun, hangi mezhepten olursa olsun hiç fark etmez. Bunların hepsi sapıklıktır. Ama Vatikan bazı papazlarının nasıl sapık olduğunu çok iyi biliyor. İşte yolsuzluk, o yardım paralarıyla görüyorsunuz yaklaşık yüz yetmiş milyon euro parayı vurmuşlar. Hadi buyurun. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Lütfen bu konuyla ilgili yorumlarınızı yazınız. Değerli izleyicilerimiz, aşılama Avrupa'nın pek çok noktasında istenildiği gibi gitmiyor. Pek çok ülkede yüzde elli oranında kalmış vaziyette. Bu nedenle pek çok ülke aşılamayı teşvik etmek için kampanyalar yapıyor. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz pek çok ülkede para vermeye hazırlanıyor. Yine beni takip edenler bilir, bu ekrandan anlatmıştım. Şu anda Almanya'da Federal Meclis'te bu konuyla ilgili milletvekilleri aşı olmayanlara bin euroya kadar bir promosyon çeki, hediye çeki verilmesi durumunu tartışıyorlar. Avusturya'da da şimdi enteresan bir uygulama var. Aşı olmak istemeyen gençlere yüz euro değerinde disko çeki, evet disko çeki vermeye hazırlanıyorlar.
yirmi beş yaşın altındaki kişilerin aşı olma oranı Avusturya'da çok düşük. Bu nedenle Avusturya Federal Hükümeti disko çeki ve alışveriş çeki olarak yüz euro değerinde bir çekin gençlere verilmesini gündeme getirdiler. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak? Ancak şunu söylememde fayda var değerli izleyicilerim. Bu tür çekle, yemekle, sosisle, işte mangalla bilmem neyle insanlara bu tür bir yaklaşımda bulunmayı ben doğru bulmuyorum. İnsanlara eğer bunu yapacağınıza bilinçlendirme yoluna gidip, yani insanlara hamburger ısmarlayarak, değerli izleyicilerim, Almanya'da yaşandı bu. Almanya'nın Thüringen eyaletinde yaşandı. İnsanlara hamburger sözü verdiler, ısmarladılar. Günde yaklaşık yüz kırk kişinin aşı olduğu bu hamburgerin ıslandığı, ısmarlandığı bölgede iki yüz elli kişi o aşılama merkezine gitti ve aşı oldu. Şimdi ben bunu doğru bulmuyorum. Bu insanlık onuruna yakışan bir yaklaşım değil. Sağlıkla ilgili bir konuda insanlara hamburger ısmarlayarak ya da yüz euro disko çeki vererek ya da bin euro alışveriş çeki vererek insanları aşılamak doğru değil. Kim ne derse desin. Çünkü bu durum yarın öbürsü gün aşılarla ilgili istenmeyen bir durum, bir sonuç ortaya çıktığında nasıl telafi edilecek? Siz çocuklara şey mi diyeceksiniz? Diskoya gidenlere biz seni diskoya gönderdik. Ya da hediye çeki alanlara bak sana biz para verdik. Olur mu diyeceksin. Ya da hediye çeki verdiğiniz kişilere e ne yapalım hediye çekini almasaydın mı diyeceksiniz. Sağlıkla ilgili böylesine hassas bir konunun mutlak surette tekrardan gözden geçirilmesinde fayda görüyorum. Zorunlu değil deniliyor ama bakıyoruz ki aşı olmayanların hayatı maalesef kısıtlanıyor arkadaşlar. Uçağa binemezsin. Alışveriş merkezine gidemezsin. Devlet kurumlarına, belediyeye, valiliğe, oraya, buraya, okula, şuna buna gidemezsin. E hani mecburi değildi? Hani nerede? İnsan hakları, demokrasi. Maalesef değerli izleyicilerimiz, önümüzdeki günlerde aşı kısıtlamaları Avrupa, Avusturya başta olmak üzere Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, İsveç, İsviçre gibi vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşamış olduğu yerlerde daha da artacak. Çünkü vaka sayısı artmaya devam ediyor. Delta varyantı özellikle tatil dönüşlerinde patlama yapacak. Bakın Eylül ayının sonunda Almanya'da günlük vaka sayısının yüz bine ulaşacağı söyleniyor. yüz bin. Eskiye dönüş olacak. Geçen yıla dönüş olacak. Hastanelerde olacak. Hayatını kaybeden insanların sayısı artacak. Karantinaya giren insanların sayısı artacak, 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 artacak.
Allah sonumuzu hayır etsin. Yasaklar yolda. Bunu bilelim arkadaşlar. Ekonomik olarak devletlerin vatandaşlarının daha çok yanında olması gerekiyor. Koronavirüs nedeniyle çalışamayan, evinde oturan insanların tüketimleri daha da arttı. Çarşıda, pazarda fiyatlar bir yıl öncesine göre bütün Avrupa'da en az yüzde yirmi beş arttı. Böylesine bir tablo var arkadaşlar. Faturalar arttı, kiralar arttı, her şeyin fiyatı arttı. Ya maydanozun fiyatını bile arttırdılar yani, öyle söyleyeyim size. O kadar yani.